Arkadaşlar hepinize selam. Bu videoda sizlere YouTube'da abone sayınızı nasıl yükseltebilirsiniz onu göstereceğim. YouTube'da abone gerçekten önemli bir faktör. Bu aboneniz olmadığı zaman para kazanmanız açılmıyor arkadaşlar. Biz de buna size çok ucuz bir şekilde sağlıyoruz. Nasıl? Öncelikli olarak yapmanız gereken arkadaşlar herhangi bir tarayıcıyı açmak. Herhangi bir tarayıcıyı açtıktan sonra URL kısmına kinsei.com.tr yazıyoruz ve giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra buradan ister YouTube üst taraftan ister de buradan tıklıyoruz. Ya şöyle yapalım. YouTube aboneye tıklayalım. Ben buradan tıklıyorum. Gördüğünüz gibi %10 indirim kuponu da var. Kinsei kuponunu kullanırsanız serviste %10 indirim kazanıyorsunuz. 1000 abone 250 TL'ymiş. Çok ucuz. Satın ala tıklıyoruz. Sonra burada YouTube profil linkinizi yapıştırıyorsunuz. Yalnız YouTube hesabınızda minimum 4 dakikalık bir video olması lazım arkadaşlar. Burayı unutmayın. İsim soy isminizi yazıyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Mailinizi yazıyorsunuz. Sonra Kinsei kodunu kullanalım şimdi. 255 lira ödemeniz lazım. Kullandık. 230 liraya düşüyor. Bakın arkadaşlar 25 lira indirim sağladık size. Bu şekilde siz de sipariş geçebilirsiniz. Online ödeme mi? Yani kredi kartı, banka kartıyla mı ödemek istiyorsunuz yoksa havaleyle mi ödemek istiyorsunuz? İkisi de güvenilir arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Sonra ödemeye geç diyorsunuz ve ödemeyi yapıyorsunuz. Anında aboneler gelmeye başlıyor. Sizler de bu şekilde abone sayınızı kolayca yükseltebilirsiniz arkadaşlar.